Allah belanızı versin. Allah hepinizin belasını versin. Ya ne var be? Geç işte, hasta mısın?
Ne var ne? Gelme peşimden, rahat bırak beni.
Öyle mi Maraşlı? Sen kaşındın lan.
Ne yapıyor bu deli?
Allah. Allah. Aman abi. Aman abi Maraşlı abi.
Sen kaşındın.
Abi aman abi abi abi.
Sıkı tutun İsmet kardeş.
Eller çek.
Ne var ya? Ne var? Rahat bırak beni, gelme peşimden.
Bugünlük bu kadar macera yeter. Benimle geliyorsunuz bayan.
Başlayacağım bayanına, hiçbir yere gelmiyorum ben. O eve de dönmeyeceğim.
Binin şu arabaya. Tek başınıza olmanız tehlikeli.
Tehlikeli. Evet, gerçekten çok tehlikeli. Her tarafım silahlı adamlarla çevrili çünkü, değil mi? Sen düşmanı yanlış yerde arıyorsun Maraşlı. Düşman zaten benim evimde. Ayrıca dönmüyorum ben o eve, tamam mı? Boşuna kendini yorma.
Peki, gelmeyin. Ama sizi yalnız bırakmam. Al arabayı eve götür.
Eyvallah Maraşlı abi.
Mahur Hanım'ın benim olduğunu söylersin. Tamam.
Eyvallah Maraşlı abi.
Kemeriniz. Nereye gitmek istersiniz?
Kızım beklemez mi?
Olsun bekler. Vazife bu.
Ne yaptım ki ben onlara? Niye sevmiyorlar beni?
Seviyorlar ya, niye sevmesinler?
Sanki her şeyin suçlusu benmişim gibi davranıyorlar. Ben mi öldürdüm Sedef Hanım'ı?
Mahur atlatamadı annesinin ölümünü. Biliyorsun işte.
Of. Çok kötü konuştum değil mi kızla?
Maalesef.
Çok kızdın mı bana?
Geçer. Hepsi geçer. Sıkma sen canını. Efendim?
Aziz Bey.
Yine ne istiyorsun lan hayvan herif?
Ne kadar makul bir adam olduğumu anlaman için sana verdiğim süreyi nasıl kullandın acaba?
Bana bak hayvan herif. Beni çok iyi dinle. Kızımın yakasından düşeceksin. Anladın mı? Yoksa ne yapar yapar kendi ellerimle gebertirim seni.
Sen bayağı cesurmuşsun.
Öyleyimdir. Sen ver bana şu adresini görelim bakalım kimmiş cesur.
Polislerle gelmeyeceksin değil mi?
Yok sen ver şu adresi ver. Ver. Ben kendim geleceğim.
Aziz sakin ol.
Tamam, sevdim bu hareketi. Buluşacağım seninle. Adresi göndereceğim.
Savaştı değil mi?
Evet.
Aziz sakin olur musun lütfen?
Ben de geleceğim seninle.
O ne?
Bitecek bu iş.
Ben de geleceğim.
Gel.
İlhan sakın yalnız bırakma babanı.
Tamam, merak etme, ben yanındayım.
Ben yurt dışında okurken hastalandı annem. Bilmiyordum. Söylemediler bana. Daha doğrusu annem öğrenmemi istememiş. Olur da okuru bırakırım, geri dönerim diye. Ama gelirdim tabii yani okul falan umurumda olmazdı. Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim?
Ne bileyim. İşte soru falan sormayacak mısın? Gerçi sen şimdi benim işim soru sormak değil, sizi korumak dersin değil mi?
Benim işim soru sormak değil bayan. Sizi korumak.
Otursana.
Yok ben oturmayayım şimdi böyle üç yüz altmış daha rahat görüyorum, sabit kalmayayım orada.
Otur lütfen.
Annen hayatta mı?
Hayattadır.
Benimki öldü.
Mekanı cennet olsun.
Tabii. Gidenlerin mekanı cennet, kalanlarınki de cehennem oluyor değil mi?
Ölüm Allah'ın emri bayan. Yapacak bir şey yok.
Hep böyle misin sen?
Nasıl?
Yani beylik laflar... Ne bileyim o kadar kitap okudun ya, insan senden daha büyük laflar bekliyor. Öyle aforizmalı falan.
Çok okumadım aslında.
Safsın ama.
Onları satmak içindi.
Tanıdığım en garip adam olabilirsin biliyor musun?
Olduğum gibiyim diyelim.
Böyle dönemde senin gibi birini bulmak zor be Maraşlı. Biz olmadığımız gibi davranmaya çalışan bir nesiliz ya. Zor.
Günün sonunda kim ne yaparsa yapsın, insan neyse odur.
Çok ağır oldu bu.
Babam hep Hazreti Ali'nin şu lafını tembihlerdi bana. İnsanların içinden, insanlardan bir insan ol. Basit gibi görünür ama anlamı derindir.
Neymiş anlamı?
Şu demek, çıkıntılık yapma. Herkes gibi görün ama kendin ol. Mesela şimdi bir elma ağacı düşün. Şimdi dışarıdan bakınca nasıl? Bütün elmalar bir değil mi? Ama aslında içlerine baksan kimisi ekşidir, kimisi tatlı. Kimi kırmızıdır, kimi yeşildir. Ki çürükleri de vardır. Ama görünürde hepsi elmadır. Anladın?
Çok konuştum be Maraşlı. Biraz dinlen istersen.
Çok konuşmak iyi değil bayan. Az konuşmak iyidir.
Tamamdır kesin.
Efendim?
Mahur, ne haber hayatım?
İyi Deniz, senden ne haber?
İyi ben de. Ebru'lardayız. Partiliyoruz hafiften. Gelmez misin?
Yok ya, bana iyi gelmez şimdi.
Bak ortam güzel yalnız. Emin misin?
Eminim, eminim başka sefer.
Haydi bayan. Sizi eve bırakayım ben.
Yok, ben bugün stüdyoda kalacağım.
Orası olmaz.
Bir sen kalmışsın hayatıma karışmayan. Açsana kapıyı.
Yok bu. Uzaktan şey olanlardan değil.
Anladım.